Rahibe. Evet için bir kere, hayır için iki kere vur. Ya, ne Ölü kedi mi var? Yürü, kedi var. Nerede? Rahibe kedi öldürmüş! Nazlı, deliye bak deliye! Geliyor deli! Arkadaşlar Feriye'nin arkasında el var. Bakın. Tırnak. Ama o ne? Telefonumu koyacağım. Ah, ah, arkadaşlar. Bir şeyler var orada. Bak. O ne lan? O ne? O el ne? Şişe dur. Arkadaşlar. Kımıldayamıyorum şu an kımıldayamıyorum. Arkadaşlar kımıldayamıyorum. Şu an kımıldayamıyorum. Arkadaşlar bacaklarım tutuldu. Kımıldayamıyorum bacaklarım tutuldu. Kımıldayamıyorum. Arkadaşlar bana bir şey oldu. Kı kımıldayamıyorum. Deli geliyor bir ağzım kımıldıyor. Arkadaşlar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim bir şey geliyor, bir şey geliyor Nazlı. O neydi? Allah Allah, Allah, Allah senden kurtar, arkadaşlar, kurttunuz, Nazlı, Nazlı kaç, Nazlı kaç, neredesin? Nazlı, nerede Nazlı, nerede bu kız, Nazlı? kaçmamız gerek. Çabuk kaçmamız gerek. Bir şey var evin içinde. Yürü. Yürü. Evin içinde bir şeyler var. Hemen kaçmamız gerek. Nazlı evin içine bir daha gideceğim. Nazlı evin içine bir daha gideceğim. Bilmiyorum bakmam gerek. Kutsal su rahibeydi. Evin içindeki rahibeydi. Kutsal suyu dökmemiz lazım olan Nazlı. Ha <laughs> ya nasıl hiç yardımcı olmuyor bana? Arkadaşlar bir daha girsem mi bu evin içine? <laughs> Arkadaşlar sesler duyuyorum. <laughs> o ne be? <laughs> Arkadaşlar. Ben mi rüya gördüm yoksa gerçek mi o? <laughs> <laughs> Telefonu alacağım yeniden. <laughs> e, onu iyice çekmemi arkadaşlar resmen onu gördüğümde tutuldum, kımıldayamadım. Resmen kımıldayamadım. <laughs> Lan deli karı. Oradaysan Ne diyorsun Nazlı ne diyorsun Nazlı evin içinde biri var Evin içinde biri var Evin içinde gördüm onu tırnaklarını gördüm Rahibeydi beyaz saçlı et, tokardı, sen. Dur onunla konuşmayı deneyeceğim İsmin ne senin Pişt. Rahibe mi? Üç kere vurdu. Evet için bir kere, hayır için iki kere vur. İsmin ne senin? Evet dedi. Momo. Hayır dedi. Çığlık. İki kere vurdu. Rahibe. Arkadaşlar Rahibe, o rahibe, rahibeymiş. Beni takip edin, kutsal suyu dökmem gerek ona. Nazlı, Nazlı, onunla iletişime geçtim, rahibe. Yalan. O rahibe. Ben de İçeri mi gireceğim? Nazlı çabuk. <laughs> Merdivenlerin ikinci katta neredesin? Gidiyor. Ay buradan geçmem gerek. İkinci katta yukarıda duruyor. Aşağıda değil Tamam. Nazlı. Ne ayaksın lan sen? Nazlı soru sor ona. Soru sor. İki kere vurursa evet demek. Hayır demek. Bir kere evet demek. Bak. Bak bak. İsmin rahibe mi? Ses gelmiyor. <laughs> Senden korktu. İsmin rahibe mi? Rahibe. Ses geldi gene. Ses geldi Nazlı. O rahibe ikimiz seni duyunca korktu. Gidip bakacağım ben. Gidip bak. Ne ayaksın lan sen? Nazlı ben çıkıyorum. Neysen? Kimsin sen? Bağırma kız. Çatlak. Ne bağırıyorsun? Kutsal suydu. Orada ya. Kutsal suydu. Oradan konuşmak kolay tabi Gel sen buraya. Sana ne? Gel buraya. Içeri. Kapının önünde yönden çık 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 konuşuyorsun. Üst katta cin var, altta sen var, konuşuyorsun oradan konuş sen. Işık yanıp dönüyor, ben korkuyorum. O ışık benim ışığım. Telefonla ışık açtım. Ne? Ne? Ölü kedi var. Ölü kedi mi? Ölü kedi, var. Ölü kedi mi var? Allah ölü kedi. Var. Nerede? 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 Orada. Vallahi orada ben. Ay ben orada kim şey görmedin mi? Ay. Kız kedi paramparça olmuş. Ay, vallahi, ben ben vallahi ben burada duramam. Ay kedi öldürmüş Rahibe. Rahibe kedi öldürmüş. Vallahi ben burada duramam. Nazlı ben bakacağım emin olmam gerek o mu? Dur. Kapının önünde dur. Kapının önünde dur o kedi gibi. Arkadaşlar gideceğim bakacağım deli garıya. İsmin deli garı mı? Korkmadım. Bak gidip bakacağım bu kez. Korkmayacağım. Korkmayacağım. Gideceğim. Rahibe. Bir kere vurdu. Rahibe. Yukarı katta arkadaşlar. Rahibe. Rahibe. Rahibe, be Yukarıda yukarıda arkadaşlar Rahip, <laughs> rahibe, rahibe, Rahi be Rahi be Rahi, be. Rahi be. Kimsin Lan! Rabiş, Roboş! Arkadaşlar tırnaklarına bakın. Demin resmen... Demin resmen kımıldayamıyordum. Korkudan. Işık kapatın. Durun kafasına bir şey atacağım onun. Olmuyor böyle. Zopa! Çık kendini göster lan! Pişt pişt! Pisi pisi! Aşağıdaki kediyi sen mi öldürdün? Ay evet diyor manyak karı. Deli karı manyak. Al kafana lan. Ay. Ay ne atabilirim onun kafasına taş mı atsam? Ay. Pişt. Lan. Pişt pişt. Hoşt. Hoşt köpek. Hoşt. Hoşt lan. Hoşt. Hoşt. Git lan deli. Deli. Kafayı bozmuş deli karı. Deliye bak deliye. Deli deli delisi. Arkadaşlar yukarıda bu deli garı. Kamera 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 iyi çek. İyi çekmen gerek bunları. Bu deli garı iyi çek. Kafayı... Ay orada. Deliye bak deliye. Geliyor deli. Kız. Bu o kadar da korkutmuyor da. Beni. Kim olduğu merak ediyor. Ama o ne? Arkadaş üstüme toz attı. Pislik. Pislik. Zilli. Kız. Psikopat. Geliyor. Allah bu karı deli lan. Arkadaşlar bu karı, bu karı gerçekten deli.